Tr724 Sesli Köşeler'de Adem Yavuz Arslan'ın Vakti Saati veya Erdoğan Amerika'ya Neden Kızgın başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Dikkatinizi çekmiştir. Yıllardır Amerika ile arayı iyi tutmaya çalışan ve bu yüzden itidalli bir dil kullanan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, son 2 gündür adeta yaylım ateşine başladı. İlk olarak pazartesi günü kabine toplantısı sonrası kameraların karşısına geçip doğrudan Amerika'yı tehdit etti. Tehdit diyorum çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin düşürdüğü Türk SİHA'sını hatırlatıp vakti saati geldiğinde gereği mutlaka yapılacaktır demek, intikamını alacağız demektir. Gerçi Erdoğan'ın benzer sözleri kullanıp sonra da unutturduğunu çok gördük. Mesela bir önceki ABD Başkanı Donald Trump Erdoğan'a aptal olma mektubu yazmıştı. Ayrıca bir de tweet atıp ekonomini çökertirim tehdidinde de bulunmuştu. Erdoğan normalde kavgada bile söylenmeyecek bu sözleri sindirdi. Hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Benzeri durum Rusya ile de yaşandı. Rusya, Şubat 2022'de İdlib yakınlarında en az 34 Türk askerini havadan bombalayarak öldürdü. Erdoğan, vakti saati geldiğinde gereği yapılır dedi ama bırakın hesap sormayı, karşısında hakaret bile gördü. Putin kameralar önünde Erdoğan'ı kapıda bekletti ve bu hakaretini Rus Devlet Televizyonu'nda yayınlattı. Örnekleri uzatmak mümkün. Erdoğan, Amerika'ya yönelik ikinci tepkisini Avusturya Başbakanı Nehammer'le beraber basın toplantısı düzenlerken gösterdi. Konuşmasında prompter dışına çıkan Erdoğan, önce Gazze'de yaşanan insanlık dramına dikkat çekti ve ansızın Amerikan uçak gemisinin İsrail'de ne işi var diye sordu. Devamında ise ne yapmaya geliyor? Bunun etrafında bütün botlar falan ne yapacaklar? Orada bütün Gazze etrafını vurarak indirerek çok ciddi katliamlara adım atacak. Erdoğan bu ağır ifadelerden sonra Suriye özelinden Amerika'ya yüklenmeye devam etti. Orada da şunları söyledi. Suriye'de 20'nin üzerinde Amerika'nın üssü var. Bu üslerin orada ne işi var? Bütün bunları da değerlendirmek gerekmiyor mu? Ama Türkiye'nin İHA'sını Amerika düşürüyor. Bu Türkiye şu anda Amerika'nın NATO'da ortağı değil mi? Bunu neyle izah edeceğiz? İşimize geldiği zaman ortak, işine geldiği zaman terör örgütlerini silahlandırıyor ve Orta Doğu'yu kan gölüne çeviriyor. Genellikle Amerika'ya karşı daha mutedil bir dil kullanan Erdoğan'ın son 2 günde doğrudan Amerika'yı hedef alan açıklamalar yapmasını bir yere not etmek gerekiyor. Çünkü Türkiye Cumhurbaşkanı Amerika'yı katliam yapacak olmakla ve terör örgütlerini eğitip yetiştirip silahlandırmakla suçluyor. Ben yazıyı kaleme aldığım saate kadar ABD tarafından Erdoğan'ın suçlamalarına bir cevap gelmemişti. Aradaki saat farkı ve Biden hükümetinin İsrail meşguliyeti cevabı geciktirmiş olabilir ama ilk günlük basın toplantısında bu konunun gündem olacağından emin olabilirsiniz. Peki ama ne oluyor?
Erdoğan, Amerika ile ilişkiler söz konusu olunca yapıcı bir dil kullanmayı tercih ediyor. Ey Amerika türü çıkışları daha çok emrindeki bakanlarına ya da medyasına yaptırıyor. Bu durum yıllardır böyle. Nitekim daha geçen ay Birleşmiş Milletler toplantıları için New York'a gelen Erdoğan, gerek seyahat öncesi gerekse de Amerika'da bulunduğu süre içinde Biden yönetimine sıcak mesajlar verdi. Ancak istediği görüşme ayaküstü bile olsa bir türlü gerçekleşmedi. Erdoğan her şeye rağmen Amerika'ya karşı yapıcı üslubunu 2 gün öncesine kadar sürdürdü. Bunda uzun zamandır beklediği Beyaz Saray davetine dair umudunu koruması da etkili oldu. Fakat İsrail'in Gazze'ye yönelik savaş suçu sayılabilecek saldırıları karşısında bile yapıcı bir dil kullanan Erdoğan Amerika'ya patladı. Şaşırtıcı bir durum olduğu muhakkak. Bu ifadelerin Erdoğan'ın zihin dünyasının spontane bir yansıması olduğunu düşünmüyorum. Kuvvetle muhtemel Erdoğan bildik önleyici vuruş taktiğini sergiledi. Şöyle ki, Erdoğan suçüstü yakalandığında veya kendisini ilgilendiren sıkıntılı bir durumun yaklaşmakta olduğunu gördüğünde karşı taraf hamlesini yapmadan kavgayı başlatan taraf oluyor. Böylece kendisi için esas tehlike ortaya çıktığında bunlar bana zaten düşman, benim icraatlarımdan rahatsız oldukları için böyle suçlamalar yapıyor demeye başlıyor. Çok sayıda örneği var ama en belirgini malum olduğu üzere Gülen hareketiyle yaşadığı ayrışmada yaşandı. İranlı Reza Zarrab ve Halkbank etrafında dönen yolsuzluk çarkının polisin radarına takıldığını fark eden Erdoğan, daha operasyondan kimsenin haberi yokken birdenbire dershane gündemini ortaya attı. Meşhur 17 Aralık operasyonu patladığında da savunması hazırdı. Ben dershanelerini kapatacağım için bana operasyon çekiyorlar. Emrindeki devasa propaganda ekipleriyle bu algıyı ustaca oynadı ve normalde hiçbir siyasinin altından kalkamayacağı skandaldan kısmen de olsa yakayı kurtarmayı başardı. İlerleyen dönemlerde dershane hamlesini neden yaptığını itiraf etti çünkü amacına çoktan ulaşmıştı. Bugüne dönersek, Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'de üsler kurması yeni bir durum değil. Bölgeye ilk kez de uçak gemisi gönderiyor değil. Beyaz Saray yönetiminin İsrail'e olan kayıtsız şartsız desteği de kimseyi şaşırtmıyor. Çünkü bu bir Amerikan politikası. Yani Erdoğan'ın son 2 gündür gösterdiği söylem değişikliğinin özel bir nedeni olmalı. Acaba yaklaşmakta olan bir tehlikeyi gördüğü için mi söylem değişikliğine gidip tansiyonu yükseltiyor? Bence yabana atılmaması gereken bir ihtimal. Erdoğan için yaklaşmakta olan tehlikenin ne olduğunu öğrenmek için çok bekleyeceğimizi sanmıyorum.